Fenerbahçe'nin ilgilendiği Dominik Livakovic 1995'te Zadar'da dünyaya geldi. Zadar'daki her çocuk gibi önce basketbol oynadı, voleybola da merak sardı. Babası ise onun basketbol oynamasını istiyordu. Ancak o rahmetli dedesine çok bağlıydı ve dedesi bir futbol tutkunuydu. Büyük annesinin evinde topla kırılmadık eşya bırakmazdı. Ama dedesi bu durumdan hiç şikayetçi değildi. Livakovic bugünlere dedesi sayesinde geldi. Dedesi onu sık sık futbol antrenmanlarına götürüyordu. Livakovic bir futbol antrenmanı izlediği sırada kaleciliği hemen benimsedi. Çocukken dedesinin öğretileri sayesinde alçak gönüllü bir insan oldu. Torununa rehberlik ediyordu. En önemli amacı da onu profesyonel bir kaleci olarak görmekti. Vojmir Livakovic torununun her antrenmanına gider ve antrenman sonrası torununa pizza ve portakal suyu armağan ederdi. Livakovic futbolu ve kaleciliği dedesi sayesinde sevdi. Kendine Casillas'ı ve Buffon'u örnek aldı ve her başarısını dedesine adamaya devam ediyor.